Merhabalar efendim. Bu bizim sahana benziyor. Balıkesir'in Sındırgı kazasının Hisaran köyünde yatan bir Allah dostu var. Kim bu? İbrahim Dede. Rahimehullah. Vaktiyle bu zat hizmetini yapardı zengin bir ağanın. Ağa hacca gitti bir sene ve bir gün canı da helva istedi. Onun bu arzusu İbrahim Dede'ye malum oldu. Koştu hemen ağanın hanımına ve rica etti ki bir sahan helva yapar mısın? Kadıncağız sordu, ne yapacaksın? Birine göndereceğim. O esnada ağa Mekke'de çadırda namaz kılıyor. Selam verince bir sahan helva gördü yanında, yeni pişmiş ve sıcacık. Biri bırakmıştır dedi, öyle düşündü. Ve afiyetle yedi, dua etti gönderene. Ancak sahan yabancı gelmedi ona. Bu bizim sahana ne kadar benziyor diye geçirdi içinden. Nihayet hacdan döndü. Hanımı eşyalar arasında helva sahanını da gördü ve çok şaşırdı. Sordu hemen, efendi bu sahan evdeydi, sende ne geziyor? Evde miydi? Evet. Ben bununla helva yapıp İbrahim dedeye vermiştim. O günden beri de bu sahanı arıyorum. Ağa da olanları anlatınca bilmece çözüldü efendim. Fi emanillah.